Ne oldu kızım mahkemede? Ne oldu da öyle dedin babam? Babam yüzünden. Sana demedim mi o kar ağzını kapa diye? Nereye? İlaçlarım kaldı benim evde de. Benim <laughs> biraz başım ağrıyor. Onları bir alayım. Geleyim. Su iç tövbe estağfurullah İşimiz var bu arkadaşla Ne işimiz var? Seni bulup sohbet edeceğiz Beni bulacağız Yine Türkçe konuşsan Yunus'un Türkçesini beğenmedi Yunus kim? Ay çok korktum ya Bilgi Tövbe estağfurullah